Ecren. <laughs> Hadi bize oyuncaklarını göster.
Evet.
Uh-oh, neymiş bunlar?
Bak.
Bakalım ne yazıyor? Kurbağa oyunu. Zıplat, kovaya at, kazan. Hadi bakalım oynayalım.
Evet.
Kim kazanacak? Bir sürü kurbağa var. Hadi onları boşalt yere bakalım. Aa, bakayım. Ben merak ettim. Burada bir sarı kurbağa var.
Benim de
Yeşil. Başka? Ee, o hangi renk?
mavi.
Bir sürü varmış. Bu kırmızı.
Bakın. Bakın. Evet.
Mırkızı. <laughs>
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet. Hadi bunları zıplatalım Ecren. Ben heyecanlandım. Ee, nasıl zıplıyorlar? Bir göstersene bana. Bir göster bakalım.
Balıklar.
Hadi zıplat. Oo, çok az zıpladı sanki ama. Bir daha zıplat bakalım. Oo! <laughs> Çok zıpladı bu. Hadi o zaman buna mı e, şey yapacağız? Zıplatıp içine mi atmaya çalışacağız? Ben bu kırmızı kurbağayla başlıyorum. Sanki bana zıplayacak gibi Ecren. Ee. <laughs> Olmadı.
Hemen.
Sanki biz bu işi yapamayacağız.
Aa.
Aa, ben kazandım. <laughs> Sen zıplatamadın. Ee, Ecren işin kolayını bulmuş. Zıplan bana. Doğrudan kovaya. Çık bakayım Ecren şöyle biraz. Ben bir tane daha deneyeceğim. Bu sefer yeşil kurbağayı denemek istiyorum. Kurbağalar zaten yeşil oluyorlar değil mi? Aa, süpersin Ecren. Ecren de mavi kurbağayı zıplattı. Şu an kovamızda iki tane kurbağamız oldu. Ben de bunu zıplatmak istiyorum. Uçtu. Kurbağa uçtu.
Ama benim.
<laughs> Tamam. Hadi al bakalım. Ee, ben bir de şu kırmızıyı deneyeyim. Bir, iki. Oo, çok zıplatıyorum. Ben bu işi beceremiyorum sanırım ya. Ecren hadi sen de zıplat. Hadi. Hı, olmadı.
Hey, ben de alayım. Bak annem baba sapladı.
Tamam hadi bakalım. Bu sefer zıplayacakmış. Ecren öyle söylüyor. <gasps> Süpersin. Aferin sana. <laughs> Hadi bakalım, sıra bende.
Ve sen de.
Sıra bende. Sarı kurbağa. Zıpla, tamam mı? Beni mahcup etme iyicene.
<laughs> Ben de sen de.
<laughs> Hadi bakalım bir daha.
Hazır mısın?
Hazırım. Sen hazır mısın?
Hazır, ben hazır değilim.
Değil misin?
Evet, ben hazırım.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Ben senin baba yapıyor ama sen de onu oynuyor.
Baba yapıyor ama biz de yaparız. Ne olacak ki? Her şeyi baba mı yapacak?
Evet.
Evet, hayır.
Ben yaparım.
Bakalım. <laughs> Ecren anne kaybedince çok mutlu oluyor. <laughs>
Bu da sürdü.
Evet, ben çok güçlüydüm. Hadi bir tane de sen yap bakayım. Şöyle ama geçer misin biraz? Hadi bakalım. Dene.
Ne?
Yeşil kurbağayı bakalım Ecren sepete sokabilecek mi? Evet. Wow Ecren ya. Sen gerçekten çok iyi yapıyorsun. Hadi ben bir kez daha yapmak istiyorum. Sarı kurbağa zıplayacaksın, tamam mı? Söz ver bana.
<laughs>
Yapamadım.
Hemen de.
Hadi sıra sende.
Bak ben yapıyorum.
Hadi yap bakalım. Sarı kurbağa. <laughs> Sen de yapamadın. Dostum. <laughs> Hadi bir de ben yeşil kurbağayı deneyeyim.
Dede, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben zıplıyorum.
Zıplıyor musun? Hadi bakalım zıplayalım, görelim kim zıplayacak. Huu, evet, ben zıplayamadım. <laughs>
<laughs>
Sen zıpla bir de bakalım.
Sen yapamadın.
Evet.
Sen de yaptırmadın.
Ecren kurbağaları konuşturmaya karar verdi sanırım. Konuşuyorlar mı onlar?
Evet.
Hadi sen de zıplat. Ben zıplatamadım.
Sen.
Ben mi? Zıplatıyorum. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Uuu! Ay, zıplattım. Ne haber?
Evet.
Hadi bakalım.
Ya da öyle ben oynamıyorum.
Ee, ama sen çok yakından yapıyorsun. Tabii ki zıplar öyle. <laughs> Zıplatamadı. Zıplatamadı.
Uh-oh, zıplattı. Ecren sen bu işi bayağı iyi kavradın. Kurbağacıklara bak, kurbağacıklara. Bunu da zıplatamadın. Evet ve oo, <laughs> yine olmadı. <laughs> Ve geliyor, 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 geliyor. Yes!
Yes.
<laughs>
Oh.
Hadi bakalım o zıplayacak mı? Evet. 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 Olmuyor. Ecren zıplatamıyor. <laughs> Olmadı. Ya oldu. Evet, son üç kurbağamız kaldı arkadaşlar. Bakalım Ecren onları da zıplatabilecek mi? Olmuyor. Deniyoruz, deniyoruz. Olmuyor. Hop, buraya geldi. <laughs>
Oh.
Evet, hadi bakalım. Yes!
Yes.
Oldu. Çok güzel oldu. Son iki kurbağamız kaldı. Hadi bakalım Ecren. Bir, iki, üç. Olmadı. Üç. Olmadı. <laughs> Üç. Olmadı. <laughs> Ecren neden zıplatamıyorsun? <laughs> Nazar mı ettim acaba? Ee, oo. <laughs> Olmadı. Ecren parmakların tutuldu kız. Hadi bakalım. Ve geliyor geliyor. Kırmızı kurbağa. Hantal çıktı biraz. Zıplamak istemiyor sanırım. Yes! Ecren.
Yes.
Aferin sana. Son kurbağamız yeşil kurbağa. Hadi bakalım. Uh-oh. Yes! Ecren. Kardeş uyandı. Hadi gidelim. Bay bay.
Biz çubuk da yiyoruz.
Tamam. Hemen kardeşe bakıp geliyoruz. Görüşürüz.
Ben o zaman.
Tamam.